Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Yine bir dümen kokan bir video. Son videoları neymiş bu dümenci paranoyaksın? Ölümün eşiğinden döndük. Gerçekten. Bayağı bir ilerletmeye <laughs> başladılar bu işi. Ölümün eşiğinden dönmüş bu arkadaşlar. Yine tabii ki bir dümen, başka bir şey değil. Bir de şunu anlamıyorum ya. En az beş yorum, bir like. Niye milletten dileniyorsun ki? Ne gerek var? Bir de arkadaşlar bunların milleti hep kandırıyorlar ya. Step box, step box cihazı diye. Hep kandırdıkları bir program var ya. Bak şu program. Program bu. Açıyorum. Bak. Bak, kullandıkları program bu arkadaşlar. Bak. Ne? Cinler arada ne yapıyorlar? Bunlara evet diyorlar, hayır diyorlar, şunu diyorlar. Oğlum radyo frekans cihazı şey lan bu. Aradaki radyoların seslerini cız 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 veriyor. Ha işte buna diyorlar ki dünyanın parasını verdik aldık diyorlar. Alakası yok. Bedava. Bedava. Sizler bile indirebilirsiniz yani. Yok ondan sonra ne dedi? Ne dedi? Üst kata beni çağırdı. Ya arada frekanslar zaten değişiyor. Milleti kandırıyorsun işte. Keklemeye çalış. Yalancısın. Neyse bir geçelim bakalım videoya. Şimdi üç sıfır dokuzda ne varmış bir bakayım. Bunların zaten dümenleri bitmez. Bütün gözler üzerinizde, evet hisset. Kardeşim öyle bir yere gidersen zaten kendini izlenmiş gibi algılarsın zaten. İzlenebilirsin de, izlenmezsin de demiyorum. İzlenebilirsin de normaldir, ıssız bir yere gidiyorsun. beş on. beş onda ne varmış? Bak şimdi. Zaten bu kamera efekt bozmasına ben gerçekten hayret ediyorum. Yani bu kameranın efekti abi hiç durmuyor. Ne bunlarda duruyor, ne paranormal mi denen dümenci kanalda duruyor. Durmuyor. E M F açık değil, bilmem ne açık değil. Tribotlar, tribotlar başka bir şey değil. Şimdi gelelim yedinci dakikaya. Hı.
Bak. Burada kadın arkasındaki dolaba ayağını vuruyor. Üstünde de lambalar var, şeyler var. Düşüyor. Kadın çünkü ayağını vuruyor. Ya haliyle dolap sallanıyor. Düşüyor. Bunu bile cine bağlıyorlar. Diyorlar ki o nasıl oldu? O nasıl oldu? Lan ayağımı vurdum diyor. Evet. Yalan dolan işte. Oğlum tutturmuşsunuz bir cihaz, bir strip box diye bir dümen. Yürüyorsun. E, E M F öttü. E. Hı hı. İnanmayın. <clears throat> İnanmayın. Hepsi yalan dolan. Hepsi dümen. Bak şimdi. Abi niye kaydı kesiyorsun ya? Ya bir video çekiyorsun, kayıt kesiyorsun. Niye? Neden kaydı kesiyorsun? Strip box aktif. Hı. Bak. Az önce açtığım programı açtı arkadaş. Var var. Şu an seni orada gören duyan bir cin kabilesi var. Kabileler çünkü hep seninle irtibatta olduğu için hepsi orada zaten. Ya bunlara dalga geçer gibi ya. Vallahi billahi. Yemin ediyorum ya. Adam hiçbir şey olmadan bir cihaz açıyor abi. Bir program açıyor. Ondan sonra e, bize ismini söyle. Türkçe konuşuyor. Cinlerle Türkçe konuşuyor. Enteresan bir şey. Şimdi gelelim on iki on beşe. Olayı hemen çözdü. on ikinci dakikada çözdü olayı. Noah. Cinin adı Noah'mış. Kabilenin adı Noah'mış daha doğrusu. Hemen buldu olayı. on üç yirmi beşe de bir bakalım. Ne varmış on üç yirmi beşte? Dümen dümen başka bir şey değil. Bak. Lan arkadaş. Ya şu videoyu yemin ediyorum hani yüz iki kişi beğenmemiş. Bence yüz iki kişi bu işten anlıyor yani.
Şimdi gelelim abi en can alıcı yer. En can alıcı yer. Bunlar üst kata çıkıyorlar. Bunlar üst kata çıkıyorlar. Çıkarken daha doğrusu kafasına sandalye geliyor. Kafasına da gelmiyor yani. Sırtına geliyor. Zaten sırtı bayağı bir kalın. Giyinmiş. Strap box gel. Bak şimdi. Bak. Bak. Kardeşim. Şimdi yukarıdan tepene sandalye geliyor. Kaydı niye kesiyorsun? Neden kesiyorsun? Yani kaydı kesmen için bir şey yok. Yani millet böyle yerlere gidiyor ya. Millet çok şey zannediyor. O cesaretli, mesaretli. Oğlum kaydı kesiyorsun. Bir dakikada. Dümeni yapıyorsun. Arkadaşın yukarıda. Gir işte video çekiyorsun ya. Çıksana yukarı. Ya videonun hep sonunda mı çıkıyorsun? Ve gelelim bunun boynundaki yaraya bak şimdi. Onu, onu o sandalye yapmaz oğlum, onu geç. O sandalye o şekil çizmez. Bak o sandalyenin düşüşüne de zaten ağır çekimde bakın. O sandalye sittin sene o boyunu öyle çizmez. Yalan. Kesinlikle çizmez. Hep yeni yeni şeyler türetmeye başlıyorsunuz ama dümenle. Ya şu yaptığınız şey içte makyajlar var. Yapın kardeşim ha. Ne oldu? Sandalye yaptılar, sandalye yaptı. Böyle ölümün işini. Bak kardeşim. Bazıları yorumda yanlış anlıyor beni. Ben bu tür varlıklara inanmıyorum değil. Sonuna kadar inanıyorum. Çünkü var olan varlıklar. Şimdi bu adamların yetmiş tane videosu var. Bakın yetmiş tane. yetmiş tane videonun kırkını atın. otuz tane video. otuz tane videoda başlarına gelmeyen kalmıyor. Her şey geliyor. Başlarına sandalye atıyorlar, bilmem ne atıyorlar, taş atıyorlar, pimapen bile atıyorlar. Düşün yani, pencere bile atıyorlar. Ama ne hikmetse oradan çıktıktan sonra her şey bitiyor. Kardeşim bak.
Bu tür varlıklar için yer, mesafe kavramı yok. Sen orada o kadar rahatsız edileceksin. Ondan sonra çıkacaksın, evine gideceksin. Rahat rahat oturacaksın. YouTube'una videonu koyacaksın. Koyamazsın. Oradan çıkınca her şey bitmez. Bir kere seni otuz videodur bu varlıklar rahatsız ediyorsa kusura bakma, sen hala nasıl insanların karşısına sapasağlam hiçbir şey olmamış gibi çıkabiliyorsun. Bak, sure okuyun. Sure okumak kötü bir şey değil. Her zaman okuyun. Sure okuyun, ibadet edin, açın. Bilenler Kur'an-ı Kerim okusun. Allah'a yakın olmak her zaman güzel bir şey. Ama iki sure oku, git oraya, orada e, paranormal olaylar yaşadık. Cin gördük, bunu gördük. Oğlum cin gördüğün zaman bu kadar rahat hareket edemezsin ya. Ya bu kadar rahat hareket edemezsin. Adam diyor ki videonun bir kısmında buradaki cinler diyor Hristiyan cinler diyor. Sen Hristiyan cinlerle nasıl Türkçe konuşuyorsun ya? Nasıl konuşuyorsun yani? Hristiyan cinlerle sen Türkçe nasıl konuşuyorsun? Konuşamazsın. İnsanları para uğruna kandırıyorsunuz ya. Ondan sonra başlıyor. Yok işte sen de gitsene, sen de. Ya ben niye gideyim kardeşim? Yalan dolan niye video yapayım? Ha ben gideceğim. Hiçbir şey olmadığını da göstereceğim size. Ya açıyorlar abi şu programı ya. Şu şu. Bakın öyle şu. Program bu işte. Stripbox diye milleti kekliyorlar ya. Çok para verdik diyorlar ya bu. Ha işte. Bak. Hı. Program bu işte. Ne oldu? Cin. Cinler gel dedi. Cinler git dedi. Cinler şunu. Bakın. Gerçekten söylüyorum. Bu tür varlıklarla ilgili bu kadar rahatsız ediliyorsanız gerçekten başınız büyük belada demektir. Çünkü bu kadar rahatsız edecekler sizi ve siz hiçbir şey olmamış gibi oradan çıkıp gidemezsiniz. Gidemezsiniz. Ya oradan çıktıktan sonra hadi görüşürüz, sen takıl biz eve gidiyoruz deyip de çıkar gibi gidemezsin. Hepsi yalan dolan. İnanmayın kardeşim. Ben hatta bunların başka bir platformda bu Paranoyax ve Paranormal mi kanalının iki tane dümenini attım. Gören bir takipçim gördü. Hepsi dümen kardeşim. İnanmayın ya. Kabak gibi ortada. Ben yayınladım yemin ediyorum. Adam gördü işte. Bak ondan sonra adam bana ne dedi? Hani bana farklı yaklaşıyordu ama şimdi ne diyor? Tebrik ederim, güzel yakalamışsın. Ya yakalanmayacak bir şey yok. Hepsi dümen. İnanmayın kardeşim. Bu kadar rahatsız edileceksin. Ve ondan sonra hadi selamun aleyküm ben gidiyorum diyemezsin. Bu kadın beraber yanında götürdüğü Güler. Bir videoda musallat oluyorlarmış sözde. Üst katta. Ağlıyor, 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 ağlıyor.
Bu gidiyor hala kameramana diyor ki orayı çek. Oğlum o durumda kamera düşünülmez ki. Yemişim takipçisini, yemişim para kazanmayı. Orada kadının başı beladaysa sen kamerayı düşünemezsin. Ama çünkü yaptığın dümen olduğu için ne yapıyorsun? Orayı çek, orayı çek. E ondan sonra oradan çıkınca hop kadın abi kendine geliyor. Ondan sonraki hafta video çekimine gidiyor. Ha, bu kadar basit. Şu varlıkları bu kadar basit insanlara sunmayın. Ha, bu kadar basit değil. Yani bu varlıkları insanlara, bakın arkadaşlar gittik gördük. Ne yaptın? Strip box açtın, E V P açtın, onu açtın, bunu açtın. Evet, bu kadar basit. Kardeşim Allah Celle Celaluhu ne diyor? Biz diyor bu varlıkları dumansız ateşten yarattık diyor. Zaten bu varlıkları gördüğün zaman, seni rahatsız ettiği zaman geçmiş olsun kardeşim, başına gelmeyen kalmaz. Sen kalkıp da hiçbir şey olmamış gibi evine gidemezsin. Evinde rahat oturamazsın, yatamazsın. Seni rahatsız ederler. Ama sen utanmadan gidiyorsun abi evine, hiçbir şey olmamış gibi. Oh, ne oldu? E çektik para gelsin paralar, aksın paralar. Ya böyle yerlere gitmek marifet değil kardeşim. Hiç mi hayatınızda köye gitmediniz ya da köyde gittiğiniz zaman hiç mi gece dağa çıkmadınız, hiç mi gezmediniz, hiç mi tozmadınız ya? Lan ben İstanbul'da bir ormana gidiyorum ya. Geceleri bazen. Arkadaşlar gidiyoruz. Ya semaver yapıyoruz. Avlanıyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. Böyle yerlere gitmek marifet mi? Nova Prospect'in çektiğimi yaptığı yerlere de giden oldu. Ne oldu? Adamlar hiçbir şey olmadan hop geldi. E ne oldu? Dümen. Yalancısın. Yalancısın. Ben senin bir sürü dümenini yakaladım. Şimdi o diğer platformu da biraz daha büyüteyim. Orada videolu sunacağım için herkes görebilir. İnanmayın kardeşim. İnanmayın. Yorum yazarken de saygılı yazın. Küfür etmeyin. Benim takipçilerim de olsa etmeyin. Gerek yok. Küfüre, şeye ağır konuşmaya gerek yok. Saygılı olun, boş verin. Ama tek diyeceğim, hiçbir YouTube'daki hiçbir paranormal kanallarına inanmayın. Şunların hepsi para için, şan şöhret için yapılmış yalan videolar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.